Bakınca yollarına kaybolup gidiyorum. Adana'yı seviyorum ya. Doğallığı, gerçekliği, sıcaklığı. Şu güzelliğe baksana. Başka nerede var böyle bir yer? Bak mutlu ol. Merhaba sevgili dostlar. Kültür Yolu Festivali ile bugün birlikte Adana'yı geziyoruz. Bakalım neler göreceğiz.
Sabancı Camii var sağ tarafımızda, sol tarafımızda Taş Köprü var. Gerçekten tarihi bir noktadayız. Neler söylemek istersiniz? Burada olmak nasıl bir duygu?
Burada olmak muhteşem bir duygu. Çok eskiden, küçüklüğümden hatırlarım. Bu cami yapılmadan önce orada büyük bir lunapark vardı. Caminin tam karşısında. Küçükken oraya gitmiştik. Orada Luna Park'ın içinde konserler yapılıyordu. Mesela Müslüm Gürses konserini izlemiştim orada. Muhteşemdi.
Dünkü konseriniz gerçekten çok kalabalıktı. Siz neler hissettiniz?
Kültür Yolu Festivali bence her sanatçının hayalidir. Bir sanatçı için zirve bence orasıdır. O bakımdan sahne anlamında zirveyi dün yaşadım, hissettim. Müzikal anlamda insanlarla buluşmak, onlarla kaynaşmak, aslında karşılıklı dertleşmek, şarkı söylemek, kendimizi ifade etmek muhteşem bir duygu.
Önerileriniz var mıdır? Adana'da şuraya gitmelisiniz, bunu yemelisiniz.
Yani Adana mutfak konusunda çok zengin. Hiç olmadık şeylerden bile hani yemekler çıkabiliyor. Dolayısıyla Adana'da mesela kimse aç kalmaz. Bir çorbacıya oturursun, bir mercimek çorbası söylersin. Yanında bol miktarda yeşillik gelir. Eğer vejeteryansan bir çorbayla doyuyorsun zaten. Mesela.
Peki uzun süredir ekranlarda gözükmüyorsunuz. Bu sürede ne yaptınız?
Yani bazı şeyleri olmayınca çok zorlamamak gerekiyor. Bazen plan yaparsın, planların yerinde tutmaz. O yüzden hayatı akışına bırakmak zorunda kalabiliyorsun. Ben de biraz hayatı akışına bıraktım. Doğru olduğu çerçevede her projeyi değerlendirmeye çalıştım. Yakında bir malumunuz Gassal dizisi var. Gassal'ın ikinci sezon müziklerini ben seslendirdim. Heyecanla yayınlanacağı tarihi bekliyoruz.
Kendinize has bir şarkı söyleme tarzınız var ve sahnede de bu duruşu gösteriyorsunuz. Farklı olmak için bir uğraşınız var mı yoksa bu doğal haliniz midir?
Yani benim her şeyim doğal. Nasıl hissediyorsam, enerjim neye yönelikse, bütünsel bir şey. Yani duygu ifadesi bende bütünsel bir şey. O yüzden bunu kurgulayamazsın. Kurguladığın zaman bir yerden sonra zaten yapmacık gelir. O yüzden hayatı da ben bu şekilde yaşıyorum zaten. Hani olduğu gibi doğal.
O an ne hissediyorsa. Şarkı söyleme stilim, ben şarkı söylemeye başladığım zaman kayboluyorum zaten. Sonra tekrar geri gelip bakmışım ki sahnedeyim falan.
Peki buradan bir lezzet noktamıza gitmeye ne dersiniz?
Vallahi iyi derim. Hava güzel, güneşlendik. Biraz yemek yiyelim. Bence uyar. Hadi. Hadi gidelim.
Buralı biri olarak sizin fikriniz benim için de önemli. Adana mutfağında favoriniz nedir?
Adana mutfağında benim favorim dolma. Ama böyle hani taze dolmaya oyuyorlar böyle. Taze taze. Sonra önceden ıslattıkları nohudu da koyuyorlar. Parça böyle satırda parçalanmış et parçacıkları vesaire. Bu tabii Adanalı ev hanımlarından, ablalarımızdan, teyzelerimizden yiyeceksin ki o gerçek manadaki lezzet formülüne ulaşacaksın yani. Onlar çünkü çok başka bir de bir psikolojiyle, başka bir sevgiyle vesaire yapıyorlar. Tabii bütünleşmiş artık o hani bayağı bir emek isteyen bir şey aslında o yemek. Bak canım çekti şimdi. <laughs> Nereden bulacaksın şimdi? Gerçek ev yapımı dolmayı. Eski usul. Belki bir kültür yolunda vardır şimdi. He? Dolmalar filan. Bakarız. Acıkmışız, haberimiz yok. Abi çok acı biberin var mı? Çok acı. Tamam.
8 gibi fırına girer, 12'de çıkar. Yani 4 saat fırında koltuk altı dediğimiz yerde yavaş yavaş pişer.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Var mı isteğiniz? Görüşmek üzere. Anneciğim afiyet olsun. Sağ ol anneciğim. Eyvallah anneciğim. İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin. Var mı bir arzu bir isteğiniz bizden? Afiyet olsun. Allah'a emanet.
Adana Müzesi'ne hoş geldiniz diyerek başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Örneğin karşımızda gördüğünüz küçük bu bir pişmiş topraktan eserimiz vardır. Yuvarlak çizgileri vardır tam karşımızda 11 numaraya tekabül eder. Demir çağına aittir bu eser. Mezar olarak gerçek ait pişmiş toprak.
Gerçek lahit mi yoksa?
Hatta içinde iskeletler de bulunur bu lahitlerin. Pablo Picasso sergisine geçeceğiz.
Burada Kültür Yolu Festivali kapsamında hem bakanlığımızın hem de Lale Müzelerinin ortaklaşa yaptığı bir çalışmayla 55 adet seçki var. 9 farklı koleksiyonerden eserler var. Bunların hepsinde de aslında var olan eserlerin, tekniklerin hem eskizleri hem de teknikleri anlamında değerli. O yüzden buradaki seçkiler hep daha çok teknik üzerinden. Mesela anlatacak olursam şu Kaliforniya 3 tane seçkisi Kaliforniya'daki evinden, Jacqueline'le oturduğu evden.
Bunlar orijinal değil mi?
Evet, hepsi orijinal, replika yoktur. Oradaki evinden şey yaptıktan sonra önüne bir manzarasını kesen, muhtemelen duymuşsunuzdur, bir yapı yapılınca bu benim görüntümü bozuyor diyor. O evi kapatıyor gidiyor. Yıllar sonra vefat ettikten sonra torunun evine girmesiyle eline geçen eserler. Malaga'da doğduğu için İspanyol köklerine çok bağlı birisi ve tüm çalışmalarında Matador, Boğa, Picador'u görebiliyoruz. Ve şurada da tabii ki asıl Pablo Picasso'yu Picasso yapan iki boyutludan üç boyutluya geçtiği dönemsel çalışmalardan.
Evet.
Yine aynı o şekilde kübizmin örneği bir çalışma. Ben size vaktinizi almamak adına hızlı hızlı anlatıyorum.
Rica ederim efendim. Keyifle dinliyorum sizi.
İkinci eşi Jacqueline bir fotoğraf sanatçısı olduğu için bu sefer de diyor ki ışık yansımalarıyla eşinden etkileniyor ve nasıl eser oluştururum diyerekten ışığı geçirgen bir kağıda ışık yansımasıyla oluşturduğu eserlere örnek, ahşap baskıya örnek, yine baskı tekniklerine örnek diye size gösterebilirim. Bu da seramiklerine örnek. Bir şey daha gururla söyleyebilirim ki dünyada bir sürü seramik ve heykelleri var ama Türkiye tek tam seriye sahip. İstanbul AKM'de, Lale Müzesi'nde bölünmemiş, yani koleksiyonerler ve müzeler tarafından bölünmemiş tam bir sekizli seriye sahibiz. O yüzden de çok kıymetli bir seramik eserimiz var.
Evet.
Şimdi Sabahçı Kahvesi'ne geçiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Yolu Festivali kapsamında Sabahçı Kahvesi Arkeoloji Müzesi geçici sergi salonunda kurulmuştur.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 yanar, İçin yanar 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 yanar, canım yanar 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 yanar.
Kıymetli dostlar, çok keyifli bir gün geçirdik. Ama tabii ki Ferdi Tayfur'u duyarken tekrar hüzünlendik. Çok güzel paylaşımlarımız oldu. Müzeleri gezdik, öğrendik, bilgilendik. Şimdi hüzünlendik. Kültür Yolu Festivali'nin YouTube kanalında bizi izleyin. Sevgiler.
Şarkılar senin için, türküler senin için. Bilmem başka ne yapsam, sevgilim senin için. Gönlümü mavert yapsam, saçına güller taksam, az gelir anlatmaya bendeki aşkın için. Sen benim kanadımsın, tutunacak dalımsın. Yaşamak neye yarar, yanımda olmalısın. Bakınca yollarına kaybolup gidiyorum. Hayat seninle güzel, gerçek bu biliyorum. Gerçek bu biliyorum.